Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Görkemli krallık. Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, bakalım sizinle ilgili kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, kılıç dokuzlusu ve joker kartı geldi. Özellikle de dokuzlu vadelerden bu yana dokuz gün, dokuz hafta, dokuz aylık süreçte olabilir. Ama daha çok burada dokuz gün ve dokuz haftalık süreç baskın bir şekilde çıktı. Uykularınızı kaçıran, size vesvese yaratan, sizi evet büyük bir korku, endişe hapseden bir durumla ilgili bir özgürleşme enerjisi var. Bu özellikle de kaybetme korkusuyla ilgili. Yani bir hukuksal mücadeleniz varsa burada bir kaybetme korkusu, bir iş kaybetme korkusu, bir para kaybetme korkusu, daha çok iş ve maddi kaynaklı bir kaybetme korkusu sizin uykularınızı kaçırıyor olabilir. Ama alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir gelişme, gelecek olan bir ilham, bulacağınız bir fikir, bir çözüm yoluyla beraber siz korkularınızdan özgürleşeceksiniz. Kendiniz böyle bir kuş misali hafiflemiş hissedeceksiniz sevgili akrep burçları. Burada çok güzel bir özgürleşme, rahatlama enerjisi var. Umarım bütün kaygılarınız, endişeler su misali akıp gider siz sevgili akrepler için. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, bugün kartlar kendini atıyor. Ermiş kartı, Tılsım dokuzlusu ve değnek üçlüsü. Burada başak etkili birisiyle bir yol e, birleşimi var arkadaşlar. Ortaklı bir girişim olabilir, bir ortak yatırım olabilir. Yani burada Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiyle bir gelecek niyetinizle ilgili ortak girişim enerjisi var ve bu sizde arkadaşlar büyüme enerjisi de getirecek. Yani burada niyet ve isteğinize dair bir büyüme, genişleme, hayallerinize bir adım daha yaklaşma, hayallerinizi büyütme, burada güzel bir büyüme enerjisi var niyet ve isteklerinize dair. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Beklediğiniz bir para gelebilir arkadaşlar ama bu küçük bir meblağ değil. Ve Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir nasip olarak görülüyor. Bu aile içerisinde bir mal mülk paylaşımından kaynaklı bir hak edişiniz olabilir. Verdiğiniz bir parayı geri almak olabilir. Yaptığınız yatırım meyvesini toplamak olabilir. Burada büyük bir nasip, büyük bir kısmet enerjisi var ve siz bunu Eylül ayından bu yana bekliyorsunuz sevgili akrep burçları. Tılsım beşlisi, Aziz kartı, Asılan adam, Değnek şövalyesi, Tılsım sekizlisi, Tılsım onlusu ve Kılıç dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar burada toprak etkisi çok baskın bir şekilde çıktı. Yani bu dönemde hayatınızda dengeye gelmeyen durumlar dengeye gelecek. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin bu videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük süreç bir denge enerjisinin yaratıldığı bir süreç olacak. Özellikle de askıda kalan niyetleriniz, bir türlü ilerleyemeyen işleriniz, bir türlü dengeye gelmeyen gelir gider durumunuz ve tılsım beşlisiyle beraber uzun zamandır ödenemeyen bir borcun ödenmesi. Şimdi tılsım beşlisi ağır bir enerjidir arkadaşlar. Maddi manevi dibi görmek derim aslında ben bu kartta. Aynı zamanda kılıç dokuzunun üzerine gelmesi ise burada bir işin içinden çıkamama durumunda olduğunu gösteriyor. Ama burada aziz kartı, asılan adam kartıyla beraber sizin bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek arkadaşlar. Ve işin içinden çıkamadığınız bu parayla ilgili durum değnek şövalyesi ve tılsım sekizlisiyle beraber bir hareketlilik ama pozitif yönde bir hareketlilik enerjisine girecek. Ve işler umduğunuzdan daha hızlı bir şekilde dengeye girecek arkadaşlar. Üreteceğiniz, çalışacağınız, emek vereceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Aynı zamanda kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili bir başarı enerjisi de var. Terfi, yükselme gibi niyetiniz varsa bu gerçekleşebilir. Bununla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Burada iş, kariyer hayatınızla ilgili bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi enerjisi var. Bir tamamlanma enerjisi var ve çok güzel bir para akışı var arkadaşlar burada. Özellikle de kendi işiyle uğraşan arkadaşlar, burada işleriniz bereketlenecek, kazançlarınız artacak.
Kule kartı, tılsım ikilisi, kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi, kılıç altılısı, kupa altılısı ve tılsım prensi. Evet arkadaşlar, burada özellikle de ilişkinizde de evliliğinizde bazı hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Gitmeye dair bir karar almış olabilirsiniz veya bunun karar verme sürecinde olabilirsiniz. Yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık, bir de oğlak ve başak etkili bir kişiden alacağınız büyük bir özür adımı var ki bu kişi sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış. Maddi manevi zorluklarla tek başınıza baş etmişsiniz. Artık yeter dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz ve bir gitme kararı ya almış olabilirsiniz arkadaşlar ya da bu karar verme sürecinde de olabilirsiniz. Karşı taraftan adım ya da adımlar alacaksınız ama kartlarımız diyor ki bunlar çok köklü adımlar olmayacak. Çünkü kişi tam anlamıyla hataların farkına varmamış. Evet, size karşı duyguları var. Sizi yeniden kazanmak, ilişkisini yeniden e, düz, düzeltmek ya da iyileştirmek istiyor. Evliliğini iyileştirmek istiyor ama kişi burada kararlılık enerjisinde değil. Yani biraz havai bir enerjide arkadaşlar. Daha çok kendi istek ve niyetlerine yönelen, hayatı günlük yaşamak isteyen ya da günübirlik böyle deriz ya, sadece bugün yaşayayım da yarın ne olacaksa olsun. Böyle havai insanlar vardır. Tam anlamıyla böyle bir etkide olduğu görülüyor. Evet, iki kart daha çekelim genel enerjiniz için. Değnek yedilisi ve mahkeme kartı, bir kart daha değnek ikilisi. Evet arkadaşlar, burada bir hesaplaşma var ve artık yedili vadelerden bu yana sustuğunuz, alttan aldığınız, görmemezlikten geldiğiniz, duymamazlıktan geldiğiniz bir kişiye karşı artık siz kendinizi savunmayacaksınız. Siz hesap sorma konumuna geçeceksiniz. Özellikle de hava etkili bir kadınla olabilir. Tarota çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Kova, terazi, ikizler etkili. Yani bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Güç savaşı veriyor olabilirsiniz. Sizin üzerinizde hakimiyet kurmaya çalışıyor olabilir veya aynı aileden biri olabilir. Bunu sadece çekirdek aile olarak almayın arkadaşlar. Eşinizin ailesi, sizin aileniz, amca, dayı, hala, teyze, kuzen fark etmiyor. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Son bir kart çekmek istiyorum. Ama çok güzel bir kartla kapanış yaptık arkadaşlar. Yıldız kartı, şifalanacaksınız, iyileşeceksiniz. İçinizdeki enerji yükselecek, motivasyon yükselecek. Yani burada diyorsunuz ki ne olduysa oldu, ben artık yoluma devam etmek istiyorum. Burada var olan iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin sorunlara dair böyle bir baş edebilme, bir mücadele edebilmeye dair enerjiniz yükseliyor. Motivasyonunuz artıyor sevgili akrep burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.